O ses arı sesi mi ya? Nerede acaba? Hı? Anam burnum burnum. Ay çok susamışım, şuradan bir su içeyim. Allah!
Hoppa. <laughs>
Allah cezanı versin Rıfkı. Gelme peşimden, defol.
Oy.
Ay, la bir rahat dur oğlum la, bir rahat dur la, bir rahat dur. Ha baba poşette ne var? Bana ne aldın ki?
Ananı.
Evet şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet atlıyoruz, hazır. Bir, iki, üç, Allah! Lan oğlum İhsan kalk yerine yat lan. Lan kime diyorum?
Oy oy. Ya bir beş dakika daha uyuyayım yatacağım ya, Allah Allah.
Allah Allah.
Ne var ki yani?
Ne tembel herifsin ya.
Bir, iki, üç, hop. Uy, ulan ne kilo aldık be. Uy. Ulan Beşiktaş. Sen... Oy anam. Hop o ne lan? Allah Allah. Lan lan iyice kıllan lan lan. Lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah Allah kafam.
İmdat! Of kakanın büyüklüğüne bak. Anam! Oy! Lan çek elini ayağını bizim arabadan. Seni tırmık manyağı yaparım gerizekalı.
Abi yardıma geleyim mi abi?
Oğlum defolsana lan, git. Git lan buradan. Pis hayvan, pire torbası manyak. Lan defol git.
Abi polis çağıralım bence ya.
Lan oğlum Necmi, Mithat kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Anam Allah lan tutun beni oğlum, çıkarın lan beni buradan. Necmi, Mithat nereye gittiniz oğlum? Lan oğlum beni de alın lan. Bırakmayın beni burada anam. Tekir abi bir elli liram var mı abi?
Lan defol git lan, yok sana para mara pislik hayvan seni.
Aman abi.